Allah razı olsun.
Sağ olasın beyim.
Allah razı olsun.
Beyimizden Allah razı olsun.
Osman Bey! Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Yakup Bey.
Hoş gelmişsiniz Osman Bey.
Hoş gördük. Hoş gördük.
Bu değirmenin suyu nereden gelir? Onca ahaliye altın dağıtırsın. Mirasa mı kondun, gömü mü buldun?
Hayırdır? Bizim hazinemizin seceresini mi tutarsın? Ha? Yüklü miktarda alacağımız vardı, aldık.
Eyvallah. Senin zenginliğin beni sade mesut eder Osman Bey.
Ha. Ben de öyle düşündüydüm. Hele bakasın. İşte şu gördüğün tezgahların hepsini almak isterim. Burada daha fazla tezgahım olursa sen de mesut olursun diye düşündüm.
Osman Bey,
Herkes eşit haklara sahiptir Osman Bey. Pazarımızda tek el istemeyiz.
Osman Bey'in işaret ettiği yerler sizinkilere denktir Saadet Hatun. Tek el istemezseniz eşitliği sağlamak gerek.
Ey maşallah.
ne yapacaksın onca tezgah Osman Bey? Senin o mirasta satacak mallar da mı vardır?
Hele gelesin. Hele gelesin. İşte Ayhan'a. Biz de onunla anlaştık. Kendisi bu yurda en büyük kervanı getirir. Hatta bu gördüğün tezgahların hepsinde de onun mallarını satacağız.
Pazarımıza hoş gelmişsin Ayhan Ağa.
Hoş bulduk Yakup Bey.
Nereden gelirsin? Seni hiç görmemişim.
Yurda uğramaya pek vakit kalmaz Yakup Bey. Şam'dan Semerkant'a, Hint'ten Rum diyarına kervan düzerim. Pazarınızı ve Osman Bey'imi çok zengin edeceğim.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Bayındır Bey.
Beyim.
Hele şu tezgahlara bir gidersin. Onların sahipleriyle bir konuşasın. Mallarının ederinin bir miktar üstüne hepsini alasın.
Buyruk beyimindir.
Cerkutay Bey, Bayındır Bey'le ilgilenesin. Ticaretin her şeyi kitaba uygun olsun.
Buyruğundur Yakup Bey.
Kanyumaz,
Beyim.
çardağı hazır edin.
Buyruğundur beyim.
Buyurasın Osman Bey.
Hele geçelim bakalım.
Hızlı olun. Burada bekleyemeyiz.
Anlatasın Ayhan Ağa. Ne ticareti yaparsın?
Hangi toprağın neye ihtiyacı varsa Yakup Bey. Çok büyük kervan yüklerim. Bir ucu şehirden çıkarken arkası diğer şehirden çıkmamış olacak. Ama korumaya çok alp gerek, asker gerek.
Benim yurdumda böyle şeyler mesele dahi değildir. Tasa etmeyesin. Ben sağlarım korunmasını.
Çok iyi. Çok iyi.
Yakup Bey, kusura kalmayasın. Ama bu kervanı biz koruyacağız. Biz anlaştık bile. Yoksa ne diyor biz bu tezgahları aldık ha?
Tabii tabii. Kervanımızı Osman Bey koruyacak.
Layığıyla korurlar elbet.
Koruruz ya. Biz bizden olanı her daim koruruz. Mehmet Bey.
Beyim, emir buyurduğun üzere cümle tezgahı aldık.
Eyvallah, eyvallah.
Her şey usulüne göre halloldu Yakup Bey. Ama öncelik obalıların ticareti olduğu için dışarıdan gelen Ayhan Ağa'nın mallarına 2 katı vergi uygulanacak.
Mesele değil. Pazarın hakimi ne diyorsa biz uyarız.
Ha işte ya. Mesele olmasın isteyen hakimin dediğine boyun eğecek. Sulhun da, birliğin de yolu bu. Ne güzel söyler Ayhan Ağa.
Eğer ki hüküm doğru olursa o vakit kimse karşısında durmaz Yakup Bey.
Hüküm doğrudur. Doğru hükme uyan her daim karşılığını da almıştır. Ayhan Ağa, sen itiraz etmeyerek ticari ahlakını kanıtladın. Herkesle aynı vergiyi vereceksin. Bizden olana her daim mükafatını veririz.
Yakup Bey, Şimdi Ayhan Ağa senin hakimiyetini kabul etti deyu. Hükmü verirsin. Ama bu yurt yalnızca ne uç pazardır ne de senin karşında mükafat için hürriyetini satacak bir tacir vardır. Sapla samanı birbirinden ayırasın.
Osman Bey.
Ya.
Allah.
Ya.
Aziz Allah.
Aziz Allah.
Neyse, biz de meseleyi uzatmayalım artık. Cerkutay Bey, sen Ayhan Ağa'yı çadırına yerleştiresin. Biz de Osman Bey'le namazımızı kılıp sofraya geçelim. Hakimlik neymiş? Sultanlık neymiş? Bir istişare edelim.
Edelim ya.